Benim dikkatimi çeken birkaç şey var bu notlardan yola çıkarak. Bunu bir konuşalım. Bir, orada bir BDP Kandil tavrı ve Öcalan tavrı arasında bir şey olduğu, açıklık olduğuna dair enine boyuna da sürekli konuşuyoruz. Buna dair işaretler orada da gözüküyor.
Bunun kanıtları var <laughs> orada. Çok açık.
Biraz bunu değerlendirelim. İkincisi, bundan sonraki sürecin ritmine nasıl bir yansıması olabilir? Mekanizmasına nasıl bir yansıması olabilir?
Zaten şimdi en büyük skandal şu.
Senden başlayalım Taha.
Yani bu belgelerin sızmasından, milliyetten, şundan bundan çok daha büyük olan şey şu. Giden heyetin bunu taşıyamamasından, bunları da geçtik. Giden heyetin Abdullah Öcalan'a 2 yıllık bir <laughs> çözüm süreci takviminden bahsetmesi ve Abdullah Öcalan'ın da buna 3 haftalık bir çözüm süreciyle cevap vermesi.
Yani ağırdan al demesi.
Yani bu şoke eden bir durum.
Bir tane daha var. Sizin durumunuz ne? Ya boş ver benim durumumu diyor.
Tabii, tabii.
<laughs>
Orada var, kafa karıştırıcı teklifler var maalesef.
Ama ben en fazla buna takıldım. Bugün de bunu şöyle ifade ettim. Dedim ki ya görünen o ki Öcalan 2013'te, BDP 90'larda, PKK'da 80'lerde yaşıyor. Şimdi bu siyasal eş zamanlama krizini nasıl aşacağız bilmiyorum. Ama manzara bu. 2 yıllık takvimi dile getirmenin birkaç tane karşılığı var. Bir kere birincisini söylediğimizde aslında diğerlerine gerek de kalmıyor. Ben çözüm istemiyorum demek. Yani süreci 2 yıla yayacak bir takvimden bahsetmek ben çözüm istemiyorum demek.
Bu kadar muazzam bir görüşmeyi bir yerel yönetim takvimine bağlayan, yani sürekli AK Parti suçlanandı bu mevzuyla ilgili olarak.
Tabii yani 2014'te başlayacak olan seçim üçlemesine getirip bu süreci boğdurmanın alemi yok. Herkes biliyor ki eğer bu iş seçimlerin ortasında kalırsa ilerlemez. Tam da bunu öneriyorlar. Tam da bunu öneriyorlar. Diğer korkunç bir şey, yine dışarıdan başka birisinin ağzından ya bu süreç çözülürse AK Parti güçlenir tezinin dile getirilmiş olması bir selamla birlikte. Hem de bunu adaya giden bir aktörün dile getirmiş olması. Bu da ikinci büyük felaket. Bunun dillendirilmiş olması. Yani bütün bunlardan çıkan Öcalan'ı bile taşıyamayacak olan aktörler görüntüsü hiç hoş değil. Çünkü en azından bunlar sürekli kendilerini atfettikleri, sürekli asıl adres orası dedikleri yeri taşıyabilmeliydiler ki toplamda bütün milleti ikna etmek zorundalar. Şimdi şöyle bir garip durum var. Yani Başbakan Tayyip Erdoğan'la anlaşırlarsa bu iş gider. İşte CHP ile anlaşırlarsa bu iş gider. Kandil BDP ile anlaşırsa bir şeyler olur. Kardeşim bunların hepsi detay. Son tarihte milleti ikna etmeniz gerekiyor bu işin gidebilmesi için. Bunun için de çok sağlıklı bir söylemin sahiplenmesi, çok sağlıklı bir takvimin işlemesi gerekiyor. Eninde sonunda saydığımız bütün bu aktörlerin dönüp ikna etmek zorunda olacakları yer milletin kendisi, muhatap orası.
Bu dille bunu taşımaları mümkün değil. Eğer bu işten bir hayır çıkacaksa bu yol kazasından bence herkes kendine bir çeki düzen vermek durumunda kalabilir. Ama İsmet Bey'in söylediği sonuç da çıkabilir. BDP tamamen oyun dışı da olabilir. Bunu göreceğiz süreçte. Bu gitsinler gelsinler bakalım bir.
BDP karizmayı çizdirdi canım.
Yani böyle bir durumdayız, bir makastayız.
Sürecin ciddiyetine dair nasıl bir algın var? Yani konuşulanların içeriğine bakıldığı zaman bu işleyen ve işlemeye devam edecek bir süreç gibi gözüküyor'a dair bir umut mu yansıttı sana, yoksa?
Vallahi bence Öcalan BDP'li heyeti bayağı bir şaşırtmış. Yani BDP'li heyetin ben aklında çözüm sürecine dair çok böyle başı sonu belli somut karineler göremedim. Ya bir konuşalım, bir bakalım havasındalar. Öcalansa ya kardeşim benim bir planım var. Bu da çok karmaşık değil. İşte Nevruz'da bu işi ilan edelim. Sınırın ötesine çekilsin ve Haziran'dan önce de bu iş bitsin. Ardından da bu silahsızlanma sürecine bakalım diyor. Bu çok karmaşık bir takvim değil. Ama BDP'liler ise ila nihaya devam edecek Kürt meselesi dünyasında yaşıyorlar. Bu ila nihaya devam edecek Kürt meselesi dünyasıyla çözüm süreci dünyası karşı karşıya. Buradan ne çıkacağını göreceğiz.